Değerli basın emekçilerimiz, emniyet mensuplarımız, bizlere destek için gelen kardeş sendika ve şube başkanlarımız, cefakar teşkilatımız ve sağlık emekçilerimiz. Teşriflerinizden dolayı sendikamız, teşkilatımız ve pandeminin kahramanları olan sağlık emekçilerimiz adına hepinize teşekkür ediyoruz. Bilindiği üzere küresel pandemi ilan edilen ve tüm dünyada etkisini gösteren COVİD-19 vakalarının ülkemizde de görülmesi ile birlikte salgının önlenmesi ve mücadele edilmesi hususunda sağlık işçilerimiz tüm bedeni ve ruhu ile mücadele vermiş, bir kısmı bu mücadelenin bedelini canı ile ödemiştir. Devletimiz ve milletimiz adına kutsal gördüğümüz bu mücadeleyi halen tüm zorluklarına rağmen sürdürmekte ve bu zorlukların yanı sıra bir de bitmek bilmeyen darp ve şiddet olaylarına muhatap olmaktayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde 2018 yılının Nisan ayında Cumhuriyet tarihinde çalışma hayatının en büyük reformu olan taşeron illetinden 1 milyon işçimizin kurtarılarak devlet kadrolarında istihdam edilmesi sonrası bazı bürokrasi kesimlerinde oluşan rahatsızlıklar ve işçi düşmanlıkları had safhaya ulaşmıştır. Gelmiş olduğumuz noktada işçileri adeta bir gecede çıkarılan hukuka aykırı bir yazı ile sonuçlarını hiç düşünmeden üçlü vardiya sistemine mahkum edip toplu sözleşmeyle kazanılan gece zammını elinden alacak kadar gözlerini karartmışlardır.
Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu her kelimesi hukuka ve vicdana aykırılık teşkil eden işçi çalışma esasları konulu yazısında kurum yöneticilerini doğrudan tehdit eden çirkin bir tavır takınması, bunu toplu iş sözleşmesi ve kamu çerçeve protokolü ile işçilere önemli haklar ve zamlar kazandırmamızın hemen akabinde ve bunun yaklaşan seçimler öncesi yapılması işçileri Sayın Cumhurbaşkanımıza ve yürütmeye karşı kışkırtmakta ve bizleri derinden düşündürtmektedir.
Toplu iş sözleşmesi görüşmeleri esnasında gece zammının düşürülmesine yönelik bakanlığın baskıcı ve ısrarcı tavırlarına rağmen imza altına alınan sözleşmemizin 23. maddesinde 20 ile 06 arasındaki çalışmalara %35 zamlı ödenir hususu kabul edilmiştir. Toplu iş sözleşmesi masasında verilen bu hakkı bir bürokrasi marifetiyle yazılmış genelgeyle alınmasına teşebbüs edilmesi asla kabul edilemez. Bilinmesini isteriz ki toplu iş sözleşmesi kanun, yönetmelik ve benzeri tüm mevzuatların üzerinde olup işçi lehine bunları iyileştirme anlamı taşır. 696 sayılı kanun hükmündeki kararname ile kadroya geçiş esnasında en büyük amaç geçmiş dönem kurum ve şirket ile dava aşamasında olan binlerce işçinin davalarını geri çekip devletimiz ile barış sağlamasıydı. Ancak bazı bürokratların hukuksuz uygulamaları nedeniyle işçilerin yüzdelik farklarının verilmemesi üzerine binlerce dava açılmasına ve devletimize külfet ve iş yükü oluşmasına ayrıca neden olunmuştur.
Geceleri ölmek istemiyoruz. Geceleri ölmek istemiyoruz. Geceleri ölmek istemiyoruz. Geceleri ölmek istemiyoruz.
Şimdi ise bu yazıyı yazanlar gece zammının ödenmemesi durumunda yüz binlerce sağlık işçisi dava sürecine başvurmasıyla oluşacak olan maddi külfeti ve bu davaların sebep olduğu iş yükünü hesap etmeden ve gerekli mercilere doğru bilgilendirmeleri yapmadan bir de idarecileri tehdit eden bir dille ben yaptım oldu köhne zihniyetiyle hareket etmektedirler. Dahası pandeminin bulaşıcılığını azaltmak adına İl Hıfzı Sıha kararıyla 24 saat çalışmanın önünün açılmasına ve Cumhurbaşkanımızın bürokrasiyi azaltın talimatlarına rağmen bu konuya en çok riayet etmesi gereken Sağlık Bakanlığı'nın 24 saatte 3 vardiya şeklinin getirilmesi tam bir şaşkınlık yaratmıştır.
Pandeminin bulaşıcılığını yeter ki azaltalım diye kamu kurumları tüm mevzuatları alt üst ederken en çok dikkat etmesi gereken Sağlık Bakanlığı'nın mevzuat diye ısrarcı davranması düşündürücüdür. Ayrıca pandemi kahramanları olan sağlık emekçilerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen ücretsiz ulaşım hizmetlerini yine toplu iş sözleşmesinde yer alan 4 bileti 2 bilete düşürerek elimizden almaya çalışmaktadırlar. Bunu asla kabul etmiyor. Gereğini yapacağımızdan da kimsenin şüphesi olmaması gerektiğini buradan ifade ediyoruz.
Üçlü vardiya istemiyoruz. Üçlü vardiya istemiyoruz. Üçlü vardiya istemiyoruz. Üçlü vardiya istemiyoruz.
Hükümetimizin 24 saat sağlık hizmeti veren kurumlarda sistemin tıkanmasını engellemek adına 4857 sayılı İş Kanunu'nun 69. maddesinde güvenlik, turizm ve sağlık hizmetlerinin verildiği kurumlarda 24 saatte iki vardiya halinde çalışmasının önünü açmasına rağmen yöneticiler tehdit edilerek üçlü vardiya geçirilmesine dair emri asla kabul etmiyoruz. Şimdi soruyoruz. Gece 23.00 ile 24.00 vardiyasında göreve gelecek olan veya gidecek olan kadın erkek ayrımsız tüm işçilerin can güvenliğini kim sağlayacak? İşçilerimizin başına gelebilecek olan taciz, tecavüz, yaralama, gasp ve ölüm dahil tüm olumsuzluklardan bu yazı yazanlar ve uygulayanlar bizzat sorumlu olduklarını buradan ifade etmek istiyoruz.
Üçlü vardiya sisteminde devletimizin uğrayacağı maddi zararlar hesap edilerek yetkili makamlara bildirilmiş midir? Bu yazıyı yazarak toplu iş sözleşmesiyle işçilere kazandırılmış olan gece zammı ödemesini ödememeleri için yöneticileri tehdit edenler kendilerini mevzuat ve kanunların üzerinde mi görmektedirler? Kazanılmış hakkı hukuka aykırı bir yazı ile elimizden almak isteyenler neyi hedeflemektedir? Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nü hukuksuz uygulamadan bir an evvel dönmeye davet ediyoruz. Aksi takdirde ayrı ayrı tüm kurumların önünde protestolarımızın artarak devam edeceğini buradan İstanbul'daki 40 bin üyemiz adına bilinmesini istiyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur arkadaşlar. Teşekkürler.
Engellenemez! Gece zammımız engellenemez! Gece zammımız engellenemez! Gece zammımız engellenemez!
Gece zammımız engellenemez!
Üçlü vardiya istemiyoruz!
Üçlü vardiya
istemiyoruz! Üçlü vardiya istemiyoruz! Üçlü vardiya istemiyoruz! İşçiye zulüm istemiyoruz!
İşçiye
zulüm istemiyoruz! İşçiye zulüm istemiyoruz! İşçiye zulüm istemiyoruz! İşçiye zulüm istemiyoruz! Değerli arkadaşlar, değerli mensuplarımız, değerli üyelerimiz, emekçilerimiz, hepinize her şey için teşekkür ederiz. Biz birbirimize sahip çıkmadığımız sürece kimse bize sahip çıkmaz. Sendikalarımız gücünü işçilerden alır. Asla unutmayın. Bu basın açıklamalarımızı geri dönmedikleri sürece her hastane önünde yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.
Bizler sağlık işçileri olarak bu devletin, bu vatanın, bu bayrağın sevdalılarıyız. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Bizler ambulans tepelerinden, tuvaletlerden, teknik alanlardan, Güvenliklerden her yere kadar en iyi şekilde yapıyoruz. Her yere kadar.
Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.